Sizlerle birlikte Köstebek madenine gidiyoruz. Hiç böyle şey yapmayacağım. Hemen girmemiz lazım çünkü çok güzel. Ya arkadaşlar ben daha demin köstebek madenini bitirdim. Nasıl yaptığımı bilmiyorum. Gerçekten yani o kadar sevinçliyim ki anlatamam size. Ay, o yüzden böyle sesli konuşuyorum. Kalbim küt küt atıyor. Size de hemen göstermek istiyorum. Arkadaşlar gerçekten çok güzel. Arkadaşlar lütfen. Dur. Bu yine baka girdi ya. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Bu reklamlar olduğu için özür dilerim. Gerçekten ben sesi kapatıp geliyorum. Arkadaşlar bitti. Şimdi ben şu uzatmaları da hiç sevmiyorum. Başladım. Bakın. Haydi ya, ben küçük bir pankeyim. Neyse. Oraya gideceğiz. Gidiyoruz. Geldik. Yapmaya çalışıyorum şu an. Oldu. Aa, yanlış yere atladım. Yanlış yere atladım arkadaşlar. Allah, ben neredeyim? Ya of. Ben bunu yapmak istiyorum. Bakalım olacak mı?
Bir dakika. Deniyorum. Yaptım. Atlayacağım. Ama inşallah en baştan başlar. Bakın size her şeyi baştan göstereceğim. O köstebek var ya arkadaşlar. O sadece bir öyle şey eklemişler. Sandık almak için. Ve buradaki bütün şeyleri yapınca şuradan kar kafası alıyoruz. Neyse, girdim içeri. Şu an bunu Karhan'a göstermek için sabırsızlanıyorum ama arayamıyorum da. Bir de şunu taşıyayım, bunu almak zor oluyor. Ya bu speedrun gibi olacak. Ama speedrun gibi hızlı da olmayacak. O kadar yani. Ya, o kadar detaylı bir şey yapmayacağım ben size. Burada. Bakın burada bir sandığımız var. Gereksiz zamanlarda sesimi kapatacağım bazen. Çünkü güç tasarruf modunu etkinleştirdim. Normal moda geliyor. Yani güç tasarruf modunda nasıl oynuyorum bilmiyorum. Sesimi kapatıyorum.
Da böyle bir sandığımız geliyor.
Bakın burada böyle bir yer var. Burada bakın. Gördünüz mü? Ya o yüzden buraya atlamayın. Burada 4 tane sandık var. Bir sürü çok güzel şeyler veriyor. Girmenizi öneririm. Sonra buradan devam ediyoruz. Devam, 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 devam. Devam ediyoruz ve böyle bir yere geldik. Ayrılıyor köstebek madenleri. Köstebek madeninin meydan okumasını geçtim, iyi iş. Gördünüz mü? Bakın. Bakın şimdi sonra nereye geliyorsunuz? Bakın bakın nereye geliyorsunuz. Yıllardır girmek istediğim yere gidiyorsunuz. Gördünüz mü? Bakın. Umarım bizimle eğlenmişsindir. Eğer yüzeye geri dönmek istiyorsan bu topu kullanabilirsin. Güvenli görünüyor. Arkadaşınızla girdiğinizde böyle onlara bakabilirsiniz. Bu arada ben ilk defa böyle çıktım.
Arkadaşlar. Allah, onu şey sandım, ghost sandım. Ben daha demin bir kardan adam mı gördüm? Bir dakika, ben şurada daha demin bir kardan adam gibi bir şey gördüm. Aa, kardan adam. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bye bye. Hoşça kalın ve bye bye.